Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam döneminde ve İslam tarihinin başlangıcında rüya konusunda öne çıkan şahsiyetler hakkında kısa bir bilgi vermek istiyoruz. Çünkü bu konular çok bilinmiyor veyahut da gözden kaçmış ve kaybolmuş bir mevzu. Hazreti Peygamber gelmeden önceki dönemde rüya tabiri konusunda cahiliye toplumunda meşhur bir şahsiyet Hazreti Ebubekir'dir. Bütün peygamberlerde olduğu gibi Hazreti Peygamber de rüya konusunda en mahir şahsiyettir. İbn-i Sirin ifadesiyle en iyi rüya tabir eden şahsiyet Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dır. Ondan sonra diyor Ebu Bekir Sıddık'tır adını veriyor. Bu ismini vermiş. Hazreti Ebubekir'in bu rüya konusundaki yaptığı tabirler evet aile fertleri arasında da biliniyor. Çocukları da onlar rüya tabirini öğrenmişler. Kızlarından Esma binti Ebu Bekir'in bu manada rüya tabiri konusunda çok mahir olduğu biliniyor. Ve bu çerçevede İslam tarihinde bir kadın olarak rüya tabirinde ilk kim gelir denirse Hazreti Esma binti Ebu Bekir gelir. Hazreti Ebu Bekir'in kızıdır. Ki tabi'in dönemi rüya alimlerinden Said bin Müseyyep kendi elde ettiği bütün ilmi Esma binti Ebu Bekir'den almış. Dolayısıyla Hazreti Ebu Bekir'den aldığını bu manada silsile olarak öğreniyoruz. Bunun haricinde Hazreti Ebu Bekir'in vefatına yakın yıllarda 4 veya 5 yıl evli kaldığı bu manada Esma binti Umeys isminde bir eşi var. Bu eşi de Hazreti Ebu Bekir'in vefatından önceki o dönemde 4-5 yıllık süreçte rüya tabirini iyi derece öğrendiğini görüyoruz. Bu manada belki eşine danışarak da burada yol aldığını söyleyebiliriz. Hazreti Ömer döneminde Hazreti Ömer'in gördüğü bir rüya var. Biraz daha sembolik ciheti var. O rüyayı Hazreti Ömer gördüğü zaman anlayamıyor. Gidip Hazreti Esma'ya soruyor. Esma binti Umeys'e. Hazreti Esma ise Hazreti Ebubekir'den öğrendiği bilgiler eşliğinde onun rüyasını birebir gerçekleşecek tarzda aynı şekilde yorumladığını görüyoruz. Bununla beraber Hazreti Peygamber'in hayatında Hazreti Peygamber'in bu manada sohbeti, yaptığı sohbetler, sahabelerin huzurunda yaptığı rüya tabirleri, kendisine sorulan rüyalara, kendi gördüğü rüyalara dair yaptığı yorumlardan yola çıkarak hem Hazreti Ali'nin, hem Abdullah bin Abbas'ın, hem Tufeyl bin Amr'ın ki sahabelerden, Hazreti Ömer'in belli derecede, Ebu Hureyre'nin bu manada belli derecede ve birçok sahabenin bu çerçevede belli derecede rüya tabiri yapmayı öğrendiğini sahabe hayatlarına ait kaynaklardan görüp okuyabiliyoruz. Onlar da bu elde ettikleri birikimleri ikinci kuşak olan tabi'in kuşağına aktardığını buradan anlayabiliriz. Mesela Hazreti Ali bütün ilmini Hasan-ı Basri'ye aktardığından Hasan-ı Basri'nin de bu çerçevede rüya tabirine mahir olduğu sonucuna çıkabiliriz. Muhammed İbn Sirin tabi'in dönemi alimlerindendir. Kendisi birçok sahabeyle görüşüyor. Hasan-ı Basri ile yakın dostlar ki kendisinin bu konuda kitabı var. Tefsirül Ahlam isimli günümüze kadar kitap gelmiş. Oradan biliyoruz yine kendisinin alim olduğunu. Said bin Müseyyib'in yine hakeza Hazreti Esma binti Ebu Bekir'in bir akrabalık boyutu da var. Sanki yanlış hatırlamıyorsam onun kızıyla evleniyor. Ki bu ondan ilim cihetine istifade etmek için veyahut da belki de yanlış hatırlıyor olabilirim ama ondan o ilmi aldığını biliyoruz. Said bin Müseyyib'in de rüya tabirinin mahir olduğunu görüyoruz. Hazreti Ali silsilesinden gelen bu manada ilim Cafer-i Sadık üzerinde yine rüya tabiri noktasında göründüğünü yine burada vakıfız.
Kendisi tebe-i tabiindir. Ondan sonraki kuşaklarda da asırlardan asırlara bunlar kimileri kitap yazarak, kimileri ise sadece o dönem şartındaki insanlara rüya tabiriyle hizmet ettiklerini İslam alemlerinin bu konuda bilgimiz bulunuyor. Rüya tabiri İslam aleminde en başından itibaren kıymetli olan bir ilimdir. Günümüze kadar da çeşitli kitaplar yazılarak da İslam alimleri, İslam arifleri şeklinde nakşedilmiş. Oradan da aktarıldığını da görebiliyoruz. Allah istifademizi fazla eylesin.